Flo, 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 flo. Stil ayakta başlar.
Anneler Günü'ne özel ikinci ürüne yüzde kırk indirim Flo'da.
Flo, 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 flo.
Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Bu reklamı yapay zeka kullanarak biz yapıyoruz. Antalya'da ton mekan robot geliştiriyoruz. Erzurum'da ise robotik bir el, başarırsak gitar bile çalabilecek. Ve daha onlarca projemiz var. Geleceği değiştirecek.
Filmlerini de kendileri yaptılar. Çünkü yapabileceklerinin sınırı yok. Onlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklarımız. elli beş ilde seksen yedi Turkcell Zeka Gücü sınıfımızla tam on yıldır onları desteklemekten gurur duyuyoruz. Onların hayalleri Türkiye'nin yarınları.
Turkcell'le bağlan hayata.
Tabii annemle ilgili ufak eleştirilerim olabilir. O crop olmamış, o etekle o olmamış.
Arkadaşlarımın arasında annesi ilk arayan hep ben olurum.
Günde sadece yedi sekiz kere arıyor. Değil mi anneciğim?
Bugüne dek milyonlarca değişim kartı verdik.
Ara ama anne ya. Hiç değişme.
Hiç değişmesin istediğimiz annelerimiz için bu Anneler Günü değişme kartı veriyoruz. Tüm annelerin ve anne hissedenlerin günü kutlu olsun.
Korkmaz yedi parça elektroset benzersiz fiyatıyla sizi bekliyor.
Her işin bir korkması var.
Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi yüzde otuz daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations. Modunu yükselt.
Mutfaklarının süper şeflerine gıdayla temas eden yüzeyler için Sleepy'den yeni süper mutfak havlusu. Ölçüsü daha büyük, kumaşı daha kalın ve en önemlisi parfümsüz. Gıdayla temas eden tüm yüzeyler için doğal yağlı dört çeşidiyle Sleepy Easy Clean süper mutfak havlusunu çok seveceksiniz.
Anneler Günü'nde bir hediye annenize, bir hediye size. Çünkü Bambi'den set alan herkese fakir, buharlı ve vakumlu temizleyici hediye. Anneler Günümüz kutlu olsun.
Bambim var benim.
Yves Rocher ile bitkilerden cildinize'ye hoş geldiniz. Her bölümde doğanın gücünden ilham alarak güzelliğe bambaşka bir pencereden bakacağız.
Temiz içerik herkesin dikkat etmesi gereken bir konu. Bir lüks değil.
Bitkisel içeriklerle cilt bakımının püf noktalarını özel konuklarımızla birlikte keşfedeceğiz.
Saç bende gerçekten takıntı diyebilirim.
İşime motive olmak kendimi iyi hissetmekle başlıyor. Güzellik doğayla uyum içinde mümkün diyen herkes için keyifli bir yolculuk başlıyor.
Ben alışverişe asla yalnız çıkmam.
Alışveriş gücü.
Milyonlarca Hopili sayesinde alışverişte bizim paramız daha değerli. Merhaba.
Merhaba.
iki bin T L.
Bize de mi iki bin?
Madem bu kadar kişi gelmişsiniz. Ay ne güzel oldu değil mi?
Kalanıyla da şunu alalım. Kombin olarak.
Çok sağ olun. Hopi.
Cebinizde Hopi varsa
Yanınızda milyonların alışveriş gücü var.